Kılıçdaroğlu diyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu.
Partiye verdiniz mi?
Verdim, pişmanım. Herkes dinini bilir kurur. Onu bunun ağzıyla Müslüman olmak imkansız. Kendi bilen bilir.
Kılıçdaroğlu.
K K.
En fazla iki dönem. Babanın oğlu olsa, hiçbir şeysi yoksa bile abi sen git çoluk çocuğuna bak. Yenisi gelsin. Eğer ben yerimden kalkmıyorsam işim kötü. Kirli koltuk demektir. Geleni gönderin. Takım destekler gibi parti desteklemeyin. Bir gelen iyi bile yönetse ikinci dönem gönderin.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu veririm.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Sonuna kadar, ölümüne kadar reis. Kriz
Patates soğanı buluruz da vatanı bulamayız. Kılıçlar kim be? Ermenilerin, Yahudilerin bozmasını bana söylüyor. Bak H D P'ye Kürt kardeşlerimiz destek vermiyor.
altı milyon kimin?
Ermeniler veriyor, Yahudiler veriyor, kafirler veriyor.
altı milyon Ermeni mi var?
Yok mu?
Bilmiyorum.
Yok mu?
Siz söylüyorsunuz.
Bir şey değil mi? Herkes giderken Ermeni, bak Ermeniler çocuklarını birer tane Türkiye'de bıraktılar. Müslüman gibi yetiştirdiler. Hepsi onlar çıktı biliyor musun sen? He? Hepsinin foyası çıktı ortaya. Ermeni onlar, Ermeni, Müslüman değil. Müslüman bir karış toprağını vermez.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu.
Erdoğan ya, başka var mı?
Şey tabii ki Kılıçdaroğlu. Erdoğan kim oluyor ya?
Erdoğan yok. Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Ben Erdoğan'a oyumu vereceğim.
Erdoğan. M H P'liyim.
Kılıçdaroğlu.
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 Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyoruz. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Yeter ve yirmi üç senede kocamızı bile boşadık, adam gitmiyor.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan baba, başka reis yok.
Kılıçdaroğlu. Hiç kimse dört dönem diktatörde kalıp güç zehirlemesi yaşamamalı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii ki ya.
Kılıçdaroğlu abi.
Erdoğan. Erdoğan.
Yani biz Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz.
Kılıçdaroğlu abi.
Tabii ki Erdoğan kardeşim ya. Başka ne diyebiliriz ki yani? Dünyanın sevmediği bizim sevdiğimiz Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Erdoğan.
Geri zekalıyım çünkü Erdoğan. AK Parti'ye oy verme avcılar.
Erdoğan tabii. Kim olacak başka?
Cumhuriyet kazanacak.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Tabii ki Erdoğan.
Meral.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Tabii ki de Erdoğan.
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 Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi net. Abi ekonomi, mülteci, çalınan paralar. Genel olarak yani ben başlarsam susmam.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan alacak.
Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abici.
Erdoğan.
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 Kılıçdaroğlu. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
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 Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan'ın bence çoktan tarih olmuş olması gerekiyordu.
Hiçbiri.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Yani Kılıçdaroğlu, evet. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu abi sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Tık yani Kılıçdaroğlu diyelim değil mi?
Kılıçdaroğlu.
Tek kelimeyle Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan.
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 Fark etmez canım. Hangisi ekmeğimizi?
Birini seçerseniz.
Fark etmez.
Biri.
Ya bize kim bakarsa o. Ya biz aklıma böyle hiçbir şey gelmiyor. Ben siyasi değil. Allah Allah, böyle ceza meza mı var? Kılıçdaroğlu.
Kararsızım.
Kılıçdaroğlu abi.
Erdoğan.
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy da Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
İyi hadi Kılıçdaroğlu olsun.
Abi ben geri zekalı olduğum için Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim abi.
Reisçiyiz baba.
Ben de Erdoğan.
En güzel, en güzel hangi yalanı kim söylüyorsa ona vereceğim oyumu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Çünkü ben malım.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan'ın karşısında kim varsa ona vereceğim.
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Erdoğan. Erdoğan baba.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu devlete, dünyaya kim hayır varsa Allah razı olsun. Kim olursa olsun. Hepsi Allah'ın yarattığı bir kul. Mühür gizlidir. Biz birine vereceğiz. Allah yardımcımız olsun.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan sonuna kadar.
Erdoğan. Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Erdoğan abi.
Erdoğan.
Erdoğan abi.
Erdoğan. Erdoğan.
Her gün kavga ediyoruz iş yerinde. Ne konuşayım kuzum, ne konuşayım? Ülke bitti gitti lütfen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abi.
O Hizbullahçı.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Ürdün.
Ürdün.
Evet.
Oy kullanıyor musun?
Evet.
Sandığa gidecek misin?
Evet.
Kime oy veriyorsun?
Erdoğan tabii.
Nasıl peki oy kullanıyorsun? Belgesini aldın mı?
Evet.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
İki sene.
Ya niye sordun şimdi bu soruyu? Artık ya baba yirmi sene geçti aradan artık. Artık yeni bir tane çözüm. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu.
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 Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Kimseye vermeyi düşünmüyorum. Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
E Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Erdoğan.
Erdoğan ya.
Oyumuzu kime vereceğiz gençler?
Tüh senin oyununa bak.
İnce.
İnce çekin.
Sandığa gitmeyiz.
İnce çekin.
Sandığa gitmeyiz.
Vallahi söyleyeyim, babam çok yanlış düşünüyor. Çok başarısız ve kötü. Vallahi hiçbir şey yapamaz. Şurada ben bir tane çikolata aldım. yirmi liradan aşağı bir şey vermiyorum ki. Nasıl yani? Kötü. Mesela şunun tanesi yüz lira, iki yüz lira bir şey. Küçücük şey. Yani biz gidiyoruz şuradan bir dondurma alıyoruz. En ucuzu on liradan aşağı değil. Böyle bir olay mı olur yani? Yu diyorum, yu diyorum, yu diyorum. Adaletli olsun her şey. Ben daha bir şey demiyorum. Kantin kötü ya. Kazık yiyorum hep. Ben de onlara kazık yediriyordum. Bir kere yirmi lira bana kazık yedirmişlerdi. Ben de ona elli lira kazık yedirdim. Bir tane mantı yirmi beş lira, bir tane hamburgerin köftelisi yirmi beş lira, tavuklusu yirmi lira. Ondan sonra çorba on altı lira, dondurma yirmi lira, otuz, otuz lira bir şey işte ya. Hiç memnun değilim. Böyle giderse vallahi basacağım en kötülüğünü.
Neyi mi bassam söyleyeyim mi? İndirmezseler vallahi sonu kötü olacak. Ya arkadaş ben gidiyorum şurada yemeğimi alıyorum. Ya arkadaş bize kalıyor elli kuruş. Sinirim bozuluyor ya. Sinirim çok kötü bozuluyor ya. Şurada gidiyorum bir tane çorba alıyorum. Bize verilen elli kuruş. Ben bir de ona yirmi lira veriyorum. Yok abi yok, yirmiyi geçiyorum yüz liranın değeri kalmamış. Yok değer vermiyorlar paraya. Vallahi illa oy kullanmam gerekir. Kılıçdaroğlu'na veririm.
Niye Kılıçdaroğlu?
Vallahi sansür diyor ya, ilkbaharlar gelecek diyor ya. İlkbaharı pek sevmem de yaz gelecek deseydi daha çok verirdim ona oy. dokuz yaşındayım.
Baban Kılıçdaroğlu'na vermeyecek. Ne düşünüyorsun?
Vallahi şunu düşünüyorum baba. Bunu düşünüyorum. İnsanlar yani eskiden yani elli kuruşa ekmek alıyorlardı. Şimdi o ekmek altı lira on lira oldu ya. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun ya. Aa bakın şurada yazıyor. Hamburgerci var orada. Oradan oradaki dondurmalar sadece bir tane sütlüsü içinde sadece birkaç tane çikolata olan on iki lira ya. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Gidelim ben oradan on liraya alacağım. Şuradaki on liradan ikisini birden direkt alırım ya.
Ekmeğin altı T L, dondurmanın on T L olmasının sebebi ne, nedeni ne?
Vallahi benim düşüncem kesin o Tayyip'in işidir. Kesin kesin.